Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamla beraber puzzle yapıyoruz. Benimki kare, babamınki de Ege ile Gaga.
Evet arkadaşlar. Başlıyoruz.
İnci hızlı başladı valla.
İnci önden başladı.
Şunu ben böyle yapacağım.
Şimdi bu sefer dakika tutmadan yapalım. Bir dahakine en kötü öyle yaparız.
Ama baba biraz gezdirelim.
Evet, dağıtalım böyle parça parça ki
Puzzle'larımız kaç parçaydı?
48 parça dediyse.
48.
48. Kazanmak, kaybetmek, ağlamak yok anneciğim, tamam mı?
İnci de.
Ben başladım bile.
Oo, ben daha çeviremem ki.
İncicim hemen bence bir ters çevir. Yoksa baban daha önce yapabilir.
Evet. İnci 48 parça, babası da 48 parçayla. Bakalım kim yenecek?
Evet arkadaşlar, İnci ile daha yeni tanışıyorsunuz.
Peki yenene ödül ne var?
Yenene ödül ne var?
Evet.
Ama ben bir kez Langırt'ta babamı yenmiştim Özdilek'teyken. Onun da videosu var.
Evet. Onu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İnci beni yendi o zaman. Ben kaydım.
İnci'nin en çok sevdiği şey puzzle yapmak arkadaşlar. Siz sever misiniz bilmiyorum ama İnci bayılır.
Evet.
Saatlerce puzzle yapmayı çok sever.
Evet. Bazen
Hatta en son kaçlı puzzle'dı Aysel anneciğim?
kaçlı olduğunu hatırlamıyorum.
102'li miydi?
Evet, 102 değil, rekor kırmıştı onda.
Rekor kırdı ve tek başına yaptı. Daha İnci'nin çok puzzle'ı var ama bu seferlik basit olsun dedik.
Evet. Dilek bir ters hızlıca bir tane daha yapacağız.
Hı hı.
Onu da devam ettireceğiz. Arkadaşlar. O yüzden ben başladım. Babam hala çeviriyor.
Oo, İnci bitmeye geçti ya. Eyvah, hızlanmam lazım.
Arkadaşlar babam hala çıkartıyor. Ben yapıyorum. Bir çıkartıyorum ben bir yapıyorum. Değil mi anne?
Eyvah, İnci'yi geçmem lazım.
Evet anneciğim.
Geçemezsin beni asla.
İnci ben de sana birazcık yardım edeyim bari.
Evet.
Ya
Şunlardan bir
Ama
beni yenecek bunlar.
ters çevireyim.
çünkü ben küçüğüm.
O kadar da olsun yani Sercan'cığım.
Peki, peki, peki.
Ben öndeyim.
Şöyle de açayım anneciğim sana. Baban zaten o kadarını yapar yani.
Baba ben başladımsa bir tane yapıyorum. Ama ben köşeleri yapmaya başlamıyorum. Babam hep arkadaşlar köşeleri yapıyor.
Bakalım göreceğiz.
Ben gene yeneceğim.
Yenecek misin?
Anne yenilene ne ödül var?
Yenene ne ödül var? Kazanana ne ödül var? Hiç düşünmedik bak onu İncicim.
Evet, önemli olan o.
Şimdi hep beraber düşünelim. İkinizin de aynı değil mi 48'de?
Evet.
Evet.
İkimizin de aynı.
Eyvah eyvah, İnci yapıştırdı.
İnci babam bu sefer yavaş.
Evet.
Neden öyle oldu anlamadım.
Ben de. Ama anne aslında ben de bulamıyorum ama bir yandan da koyarak ıslanıyorum.
İnci tam aksine hızlı.
Babam köşelerden başladı İnci yine.
Evet. Çünkü babam köşe hastası.
<laughs> Yenilince de acaba böyle konuşacak mısın?
Anne topun yarısı nerede diyecektim, buldum.
Bakalım yenilince de böyle konuşacak mısın?
Ama kopya yok.
Tabii kopya yok.
İlk baştan niye biz onu düşünmedik?
Neyi düşünmedik?
Kopya.
Ne kopyası?
Ne kopyası?
Kim kopya?
Hani bakınca buraya buraya demek yok yani. Kopya.
En başında niye kopya vermediniz mi demek istiyor.
Evet onu diyor.
Oldu. Biz gerçekten gerçekçi videolar çekmek istiyoruz. Kopya olmadan.
Evet. Ben bulamadım.
Oho, bence çok yavaşsınız ya. Arkadaşlar vallahi sıkılacak yani sizi izlerken.
Yok şimdi böyle bitecek.
Biraz daha seri olmanız lazım İnci. Baban atak yapmaya başladı.
Bakalım. Ama ne yapayım, benimki de zor.
Aynı parçalar. Ama tabii ki ikinizinki de farklı. Seninki kare, babanınki Ege ile Gaga.
Anne babamınki çünkü şunlar belli, benimki belli değil.
Olsun, sen daha çok yaptın, daha çok yaptın.
Hemen başladın İnci ağlamaya.
Ağlamadım ki.
Hemen ağlıyor.
Ağlamadım.
Hadi İnci, hadi. Sana güveniyorum.
Tamam anne.
Tamam. <laughs>
Tamam. Hop.
Arkadaşlar İnci bugün hasta olduğu için okula gidemedi. Yarın okula gidecek.
Evet.
Birazcık kulakları ağrıyordu çünkü. Değil mi İnci'cim?
Çünkü gece uyuyamadım.
Gece uyuyamadı.
Kulağım ne olmuş anne?
İltihap olmuş anneciğim. O yüzden doktora gittik. İlaç yazdı.
Evet, kulak damlası yazdı.
Kulak damlası yazdı. Allah'tan ateşi yok. Çok şükür.
Çok şükür.
Ama annem ateş düşürücü verdi.
Ağrı kesici.
Ağrı kesici. Babam hızlandı. Yavaş.
<laughs> Babam bilerek konuşmuyor İnci. Şimdi hızlı hızlı yapmaya çalışıyor bak.
Evet.
Ben söyleyeyim sana.
Ben seni geçince göreceğim.
Baban hala köşelerden devam ki.
Evet. Of ya. Aa.
Niye karıştırdın sen o kadar İnci?
Ya çok unutuyorum ki.
Yoruldum bir de bugün, belki o yüzdendir.
İnce.
<laughs>
Böleyim.
Arı gibi çalışıyorlar vallahi ya.
Ya şunu bir çözemedim ya. Anlamadım.
Çözemediğin yeri bırak, başka yere geç. Hadi bak vallahi senin nokta nokta şey gibi devam ediyor. Baksana hizalı hizalı. Şşt, şşt. Yavaşla.
Ne dedim ben size? Geç başlayabilirim ama bitirmem hızlıdır.
Baba parçanı alır mısın şuradan?
Benim parçam bu. Senin parçan mı?
Evet.
Benim parçam değil.
Hayır. Senin parçan bu benim.
Tamam tamam devam et İnce, bulursun.
Ama benim parçam yok.
Ne yapsam, yardım mı etsem acaba?
Hayır.
Parçam. Benim parçam.
Güzel, bu parça senin babam.
Hayır.
Tamam, kalsın burada. En son göreceğiz bakalım. Kimin parçasıymış.
Ama o kimin parçasıysa yeniliyor oyundan.
Ha, sen şimdi yenileceksin ama. <laughs> Yenileceksin ama.
Bu benim parçam değil ama.
Ben de öyle bir parça yok çünkü. Ben de parçam ama bakayım.
Var.
Yok değil, benim parçam değil.
Var. Var ya.
Tamam anneciğim sen devam et. Babanınki vallahi ilmek ilmek işleniyor İnce.
Ben de anne bana bak.
Seninki birazcık daha karışık duruyor ama bence sen daha önce bitirebilirsin.